Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın 7. bölümündeyiz. 6'yı çektik mi lan biz? Bir dakika. 7'deyiz arkadaşlar. <laughs> Seri uzayınca kafa karışık oluyor. Benim kanalımdaki en uzun seri Minecraft serisi olacak. Çünkü Minecraft oynamayı çok seviyorum. Lanet olsun. En iyisi fazla boş yapmayalım, boş konuşmayalım. Siz de kanala abone olun. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Abi en son gördüğünüz gibi muhteşem bir pozlamızla burada duruyorduk. Hop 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 hop. Mob farmımız gayet güzel çalışıyormuş. En azından bunu öğrenmiş olduk. Biraz sadece küçük ama o kadar da olsun abi ya. Evet, bitti. Zombiler o kadardı arkadaşlar. Bitti. <laughs> Şunları şuraya atayım da hocam. Bende olmasınlar. Aa, nasıl gidiyorlar, nasıl gidiyorlar hemen. Hemen nasıl gidiyorlar. Muhteşemler ya. Harbi muhteşem ya. Bak bak bak. Lan senden mi geldi lan? Evet. Şimdi arkadaşlar. Neredeydi en son? Burası. Burası fullenecek. Ondan sonra burası fullenecek. Ondan sonra burası fullenecek. Aa. Hemen şunları da öldürüp artık neler yapacağımızı başlayalım. Abi en son bir dakika şunları bir koyayım. O altın zırhlı şey. Ben abi artık gidiyorum. Şöyle akşam o farmımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi geçen bölüme itibaren neler olduğunu size söyleyeyim arkadaşlar. Buraya o ilk bölümdeki konuştuğumuz Asi ev yapıyor. Gördüğünüz gibi güzel bir house yapıyor kendine göre. Ondan sonra buraya zaten hatırlarsanız geçen bölümden başladığı Mehmet'in evi bitmiş. Güzel abi, ekip artık buraya gelmeye başlıyor. Yani dediğim gibi abi, yani ben en iyi yeri tabii kaptım hemen. Uyanık olmak böyle bir şeydir arkadaşlar. Düzleştirdim bir de burayı. Burada 20 tane adam burada kalıyorsunuz. Kendine özel bir evin olmasını ister misin?
İsterim.
İstersin. Bence o yüzden beni dinle, sen de böyle bir süre sonra, ben gittikten bir süre sonra gel, ben sana destek çıkacağım. Cebine harçlık vereceğim, sesini çıkarma.
Tamam.
Şimdi bugün 3 tane farm yapacağım abi. Amacım o. Bizim bir de köylülerden birkaç tane alıp götürebilirim. Yani çiftleştirip götürebilirim. Şöyle abi göstereyim. Bunu geçen bölüm size göstermiş miydim ya? Tam hatırlamıyorum ama bakın sdfx abi muhteşem ya. Ya muhteşem ya. Belki burayı da kazar, bir alt kata daha iner. Oraya da bir şeyler yapabilirim. Şimdiki amacım nedir? Şimdi açıkçası demir farm yapabilirim. 3 tane farm yapacağız dostlar. Burada bir tane balık farmımız var dostlar. Gördüğünüz gibi şöyle geliyoruz abi. Abi geliyoruz şöyle şuraya. Ondan sonra şöyle yapıp AFK bırakıyoruz. Ve bu şekilde AFK farmımız içeri. Bak hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, AFK farmımız gördüğünüz gibi çalışıyor. Bunu da hani sırf videolarından dışarısına AFK bıraktığım için ya boş yerde duracağına, şöyle şurada duracağına bari balık farmında duralım. İş yapar diye düşündüm. Şimdi demir farmını nereye yapalım? İlk önce onu söyleyeyim. Demir farmını ekipten uzak bir yere yapalım. Bir de gizleyeyim. Bunu alacak olan kişi vergisini vermek zorunda kalsın. O yüzden tam buraya yapalım. O zaman bir mob farmımız var. Bir tane de buraya demir farmımızı yaparız. Evet, ondan sonra bir de ip farmı yapacakmışız arkadaşlar. İp farmı güzel olur. Belki boş zamanımızda bir de Nether'a gideriz. Çünkü Nether'a kasmamız da lazım. Malzeme kasmak için falan. End'e gitmiştim zaten ben. Evet, şimdi bakalım ip farmı için nelere ihtiyacımız varmış. Bir ona bakalım öncelikle. Şimdi abi 8 tane chest'e ihtiyacımız var. Chest'im hiç yok, o yüzden oraya ben chest'imi 8 tane chest arkadaşlar. Çok güzel olacaktır.
8 tane chest'imizi hemen yerine koyalım. 4 tane huniye ihtiyacınız var fakat benim galiba 2 tane hunim vardı. Bir yukarıda var mı? Evet, tam 4 tane hunim varmış. 4 tane huni, ondan sonra 17 tane blok. Evet, 17 tane normal standart blok lazım. Hocam ben şunları kullanayım ya. Şurada vardı, evet. Şunları koy abi. Ya cam kullanın diyor da hocam cam ben yine koyayım. Ne olur bir şey olmaz ya.
A few moments later.
Evet dostlar, malzemeler bu kadar da hemen yapacağımız yere doğru gidelim. Abi ben diyorum ki bunların hepsini ben şu tarafa doğru yapayım. Buraya yapayım. Hem demir farmını buraya yaparız. Hem de o farmı. Ben bence bu ormanda bu bölümü yok edebilirim. Buraya yapalım ya. Burası iyidir. Evet burası iyidir. Böyle arkadaşlar kuzeye bakarak 4 blok kırıyoruz. Balık farmını da AFK olarak bıraktım. Şöyle şu balıkları da atalım. Abi en son bir patladık sanki biz. Hemen size onu bir anlatayım. Gördünüz zaten klibi. Yapılışını da gördünüz. Anasını satayım. Bunun adam bakın adamın dediğine bak göstereceğim ilk önceki size. Aman bakın ben niye buraya geldim ya. Bak abi bu adam ne yapıyordu biliyor musunuz hocam? Bak şöyle bir tane şuraya bir tane şuraya bak. Bu öyle oldu mu abi? Ondan sonra abi şunu makasla kırıyordu. Ben makasım yok diye mi acaba? Ben makasla diyeyim abi. Belki makastan dolayı olabilir. Bak adam makasla burayı kesiyor. Tamam, ondan sonra abi şöyle yapıyor. Burası spam atıyor ama bende bu olmuyor. Demek ki bu bir fake'miş. İlk defa bir şeyini fake yaşadım. Allah belasını versin ya. Bundan sonra tam araştırıp deneyip ondan sonra yapacağım abi. Olmuyor ya. Çok sıkıntı çıktı şu an. Orayı kaldıracağım sonrasında. Oo, Asi'nin evine bakalım bir. Asi de bayağı güzel bir ev yapmış. Asi Bey ne yaptınız siz böyle buralara ya?
Nasıl olmuş aga?
Vallahi güzel gidiyorsun bu arada. Şey sormuşsun sen bu arada soyulmuş nasıl yapılır diyor ya mesela öğrendim onu biliyor mu?
Öğrendim öğrendim. Bana bir tek aga ne lazım şu anda biliyor musun? Çölde kak şey oluyor ya amına koyayım böyle kurumuş fidan gibi. Bana ondan lazım şu anda.
O etraftaki çöl yok ki.
İşte bana ondan lazım. Oyunda değilim şu anda. Arka plandayım, bir şey yazıyorum ben. Şimdi Cano bana ne lazım biliyor musun? Bak ben senden no ya. Gök. Şimdi he, beyaz at.
O beyaz at falan.
Onu buldum direkt.
Bence bu şeyin Forzan olmasın lan.
Ben bilmem kardeşim. Ben vallahi burada evcilleştirmek için kaç defa bin çık bin çık yaptım. Allah kimsenin değil bu at.
<laughs>
Baksana bir gel gel.
Ananı satayım geliyor.
Buraya portal açacağım şimdi birazdan.
<laughs> Portal buraya açılacak. Ama portal bu şekilde açılmaz ki portal.
Ne diyorsun?
Deneyelim mi? Bence açılmaz bu şekilde portal.
Niye açılmasın oğlum, açılır.
Deneyeyim mi?
Çakmak var mı?
Bekle. Evet böyle buraya geldim abi. Bakın abi. Gel abi gel. Gel neredesin gel.
Bir saniye geliyorum.
Portalın yanındayım. Shader. Harbi muhteşem bu arada bu shader ya. Gerçekten muhteşem ya. Aç bakalım.
Çakmak nereye gitti amına koyayım ya burada?
İçinde içinde.
E sonuç?
Açılıyormuş ama. <laughs>
Gel gidelim.
Hadi gel. Benim bildiğim kadarıyla şey...
Lan lan lan.
Oğlum aynı portala çıktık.
Harbiden amına koyayım. Gir içeri gir gir.
Normalde mi sence de? Çünkü benim portalımdan o. Bunu da buradan çıkaracağım ya. Atı buradan çıkacağım oltayla. Oğlum kim lan o bana ok atan?
Girsin ya.
Kardeşim bak sen bana 2-3 ok at. At bir tane daha ok at. Al. At bir tane daha. Atamadan öldü herif anasını satayım. Gitti mi lan o? Gitmemiş. Abi o at Nether'ı çok sevdi galiba. Sen Nether'ı çok seviyorsun.
Dur bakalım bekle. 2 dakika geleceğim.
Aa yanıyor.
Lanet olası.
Yanıyor. Yanıyor at yanıyor. Ölmezsen buranın efendisi sensin. Adam harbiden efendisiymiş. Dur sana bir kıyak geçeyim dur. Evet dostlar gördüğümüz gibi Furkan da şuraya yerleşiyor. Buraya da dostlar Mehmet diye bir arkadaşımız yerleşti. İkinci farmdan demir farmımızı yapalım. Umarım çalışıyordur bu arada. Çünkü boş yapmış olacağım yoksa. Evet dostlar demir farmı için ihtiyacımız olan malzemeleri buraya yığalım. Abi 48 tane meşale ihtiyacımız var hemen. Yani bir tane lava ihtiyacımız var. Ondan sonrasında pek fazla bir şeye ihtiyacımız kalmıyor. Daha lavı ben yeni mi elime alıyorum lan? <laughs> Şu an sadece hunimiz kaldı arkadaşlar. Hemen huni içinde madene inelim. Şurada büyük bir tane maden vardı. Nerede abi o büyük maden? Maden buldum. Çok güzel. Abi tek amacım şu anda demir bulmak. Siz belki biraz karanlık görüyor olabilirsiniz dostlar ama ben görüyorum. Ve shader sayesinde bari bütün madenler olduğu gibi görünüyorlar. Net bir şekilde görünüyorlar. Buradan geldim ben. Kömürler var. Kömürleri de alalım. XP veriyorlar zaten. Oo sen mi geldin dostum? Hoş geldin. Yaktın beni, yaktın. Yemeğim azmış. Demir farmından inşallah sonra her şey çok daha güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak.
<laughs> Arkadaşlar hadi hadi. Kim hadi? Aa, bence sen daha alırsın gibi geliyor. Ha, hadi vur ona. Aferin sana. Hadi vur bakayım. Aynen böyle. Biraz daha vur. Aynen. Hadi bakalım. Oo, sen kazandın. Seni gerçekten tebrik ediyorum. Bu yüzden dolayı sana abicim bak al sana patates veriyorum. Patates istemez misin? Bak ben de yiyorum patates. Ya kardeşim. Vur bana. Al abi bu kadar ya. Patates veriyoruz istemiyor. İsteseydin canını başlayacaktım belki. Az daha güme gidiyorduk bu arada. <laughs> Tecrübe, tecrübe, tecrübe. İşte bunlar tecrübeler arkadaşlar. Alamıyorum. Hayır, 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 hayır. Elmas buldum lan. Abi istemeyince nasıl elmas buluyorum ya? Biraz da elmas buldum. Allah'ım çıldıracağım. Elmas, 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 elmas. Nereye kadar ya? İki stek elmas topladım be tek seferde ya. Demirler ne durumda hocam şu anda? Lan kepçük. Ay vuramadım ya. Arada gençler size biraz su veriyorum bakın. Ne yapıyorsun müdür? İyiyim kral ya, sen nasılsın ya? Öyle hayatı yaşıyoruz bir de, sen ne yapıyorsun? Evet dostlar, aa zincir var lan burada. Zincirleri alırım. Ama yer yok. Neyse boşver. Sen bana şaka mı yapacaktın oradan? Aa köylü zombi. Hanginiz erken ölürse hadi. Ölmediler, helal olsun. Hocam ben sizi nasıl öldürürüm ya? Oğlum bura vardım var ama yoksa bu şeyin sesi mi? Vardım var mı lan cidden burada? Evet biraz da elmas bulduk. <laughs> Demir bulduk. Demirler lazım arkadaşlar. Şu anda bana demir elmastan daha çok lazım. Bunu derken yine elmas buldum. Harbi ikisi de elmas oldu bu arada. Bir şey kalmadı abi yapacak ya. Parlayan mürekkep balığı falan var. Sonunda bir gün yüzü gördük. Hocam şimdi şurada bir yerlerde benim evim. Ya şurada ya şurada. Varmış. Şöyle şu tarafa doğru. Ev şurada kalmış lan. 4400'e 4100 ev arkamızda kalmış, evet. Ve farmımızı gördük abi. Güzel. Birazcık maden yaptım arkadaşlar. Gel bakalım hadi PvP hadi. Kim daha hadi. Hop arkama geçme şerefsiz. Öldü salak. Yanarak öldü. Yani bir tane Ender Pearl çıktı. Ekmekleri feda ederim ya. Şöyle bir şey yapalım abi benim bak güzel. Hem ekmekleri feda etmemiş oldum hem de Ender Pearl'ü kullanmış oldum. Şunları bırakayım dostlar hemen ben şuraya. Bence öncelikle şunu bir şuraya yerleştireyim abi ben. Birazcık demir toplamış olabilirim arkadaşlar. Az bir şey, o kadar fazla da. Bu arada benim kaç stack şu anda? 2 stack yakın elmasım var. Gerçekten çok güzel bu arada bu. Demirlerim de çok güzel. Yani demirlerden hemen şöyle. Evet, demirlerimiz hepsi pişti dostlar. Hemen ben de o zamana kadar şöyle abi, şöyle, şöyle. Evet, toplamda kaç tane ihtiyacımız var hemen bakıyorum dostlar. 9 tane de huni ihtiyacımız varmış. 9 tane. Ben yine fazla yapmam abi ya. Hepsini yap anasını satayım gitsin ya. Şimdi bir tane şalter kutusu yapmam lazım. Bunun için 2 tane şuradan alıyorum. Şalter kutusu bir de sandık lazım değil mi ya? Doğru. Oyunda en fazla yaptığım şey sandık oldu ya. Harbiden söylüyorum. Şalter kutusu yaptık. Şimdi bir de bunu boyamam lazım. Ben boyamazsam olmaz. Mesela şu renk neymiş? Ya da bilmiyorum, açık boya renk diyor da. Açık gri renk oldu. Neyse ama açık gri renk olsun. Bir şey olmaz. Hocam şuna da yatakları koymam lazım. Ama onun için yaptım yani, bunu farklı bir amacım yok. Yatak bunun içinde kaç tane yatağa ihtiyacım var benim? Toplamda 12 tane yatağa ihtiyacım varmış. Gerçekten muhteşem ya, muhteşem. 12 yatağımızı da buraya yerleştiriyoruz. Hepsini beyaz yapmak apayrı bir durum oldu ama hiç sorun değil. Tamam. Bitti arkadaşlar, malzememiz bu kadar. Hemen gidip abicim şimdi artık demir farmımızı yapalım abi. Demir lazım çünkü ihtiyacımız var abi.
Tuzak meşe kafalarını lazım. Aa, bu niye böyle oldu lan? Bir hata mı yaptım ya? Bir. Aa. Simetride hata yapmışız dostlar. Şöyle şunu bir alayım. Şöyle olması lazım. Aynen öyle. Ondan sonra şöyle şuraya bir tane. Ha, buraya koymayacağız. Pardon, çok özür dilerim. Çok affedersiniz. Şöyle arkadaşlar şuraya. Kapısını açıyoruz tabi. İçinden böylece geçebiliyoruz. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah. Evet dostlar, farmımızın yapımı şu anda itibariyle bitti. Şu anda tek yapmamız gereken şeyler köylüleri çiftleştirip buraya koymak. 3, 6, 9, 12 tane köylüye ihtiyacımız var bunun için. Hemen abi şuradan nasıl götüreceğim hakkında düşüncelere kapılıyorum ama bilmiyorum. Nasıl götürebiliriz ancak bunları biz? Buradan çıkartamam çünkü. İki tane çıkarsam yeterli, çiftleştiririm de. Bir şunu çıkartayım mesela. Bir de şunu, şu ikisini çıkartayım ya. Aynen şu ikisini çıkartırım. Şuraya kadar gelsinler. Evet, buraya kadar gelsinler abi. Ondan sonra ben buraları götürürüm buradan. Bir şekilde götürürüm. İki tane tekneye ihtiyacım var bunun için. Köylüleri hemen hızlıca oraya götüreceğim. Çiftleştirebileceğim bir yer varsa işte orada çiftleştireyim. Evet şöyle ya. İki tane köylümüzü hemen abi çıkartalım. Bunları hemen çıkarttığım gibi hemen çıkacaklar abi. Gel abi. Gelin abilerim. Yatak vereyim de şuraya bir yatak koyayım. Koyduğum gibi de şu yatağa girecekler. Bak geliyorlar. Bak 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 bak. Diğeri de geliyor. Aynen öyle. Oraya girme. Kanka. Bir dakika. Şuraya koyayım abi. Tamam mı? Oğlum yavşak üst kattaki otomatik. Lan oğlum ne işin var orada? Oraya gitme lan. Şerefsiz bir yatağımda yatıyor ya. Neyse yatsın lan buna. Siz ne olduğunuz zaman bir anda burada dura dura ya. Yürü de şu yatağa git yürü. Bota git bota bota. Bota git lan, çıldıracağım. Abi binin şuna oturun. Tamam sen ona oturun. O binmeden. Şuraya bir kırayım abi. İkisini çiftleştireceğim arkadaşlar orada. Ha, o da orada oldu. Aferin size. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hemen abi evimizi kirletmeyelim dostlar. Heh. Ben bu ikisini şimdi götüreceğim ve orada çiftleştireceğim. Küçük ufak bir base yapacağım arkadaşlar buraya.
15 tane yatak oldu. Yeter mi? Yeterli ya herhalde. Yani çiftleştireceğim için yatak sayısının fazla olması lazım. Gençler merhaba. Sizlere şöyle güzel bir kıyak geçiyorum. Vallahi bakın kapalı alan. Gayet ışıklandırmaları da yaptım. Neon maalesef daha oyunda olmadığı için neon ışıklandırma yapamıyorum ama siz ikiniz seçilmiş insanlarsınız arkadaşlar. Bakın o kadar insan arasında ben ikinizi seçtim. Hepsini çiftleştireceğim dostlar. Şimdi de ekmek isterseniz. Burada her zaman giriş yaparım. Kapalı değil mi her yer? Tamam, her yer kapalıymış. Şimdi bir de şeylerle uğraşmayayım dostlar ya. Zombi mombi gelir bunları yer ama bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ekmek lazım bir de bunlar arkadaşlar çiftleşmesi için. Ama 30 santim ekmeğimiz var. Neyse bunlar çiftleşene kadar ben de en azından bu akşam olana kadar oraya zombileri yerleştireyim. Biliyorsunuz zombi yerleştirmede biraz ustayım. Burasıymış falan, burasıymış. Burası böyle yapayım. Arkadaşlar siz şöyle şunu alın. Sen de şöyle şunu al. Bak hepsini sen aldın. Şerefsiz, bu adama da bıraksana biraz. Almıyor o adam, almıyor. Almak ister misin? Bu hepsini koşuyor ama bu almıyor. Al kral. Al kral. Bu almıyor lan. Almazsan alma lan. Bu da yeter. Siz artık bana fan fin fon yapabilirsiniz. Siz takılın baba aranızda. Ekmeğinizi yemin bari sizin. Biz açız, aç aç. Aç olduğumuz için hemen çıkalım abi şuradan. Tamam, bunlar burada takılsınlar abi. Akşam olmasına az kalmış. Hemen akşam olsun abi, bize şu aralardan, yani şuralardan zombilerimizi atalım içeriye. Evet dostlar, bu videomuzda bu kadar. Toplamda ben 2,5 saatlik bir kayıt almışım. Maden artı eşyaların toplaması dahil her şey. Şimdi yapacağım tek şey ise zombileri ve köylüleri koymak olacak. Köyleri zaten o gördüğünüz yerde çiftleştireceğim. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer daha fazla bu tarz Minecraft serisi gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Let's go.
Görüşürüz. Bay bay.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.